İçin özgürlük götürdüğünü söylüyor. İsrail'in anladığı özgürlük açıkça kendilerini tehdit olarak gördükleri bir halkın ve çocuklar da dahil öldürülmesi anlamına geliyor. Gelecek nesiller özgür bir Filistin ihtimalini akıllarından bile geçirmesin diye koca bir halkı katlediyor. Kıtlık ilan edilen Gazze'de yüzlerce insan açlıktan ölürken bir torba un almak için ölüm tuzağına dönüşen dağıtım noktalarına gidenler kurşuna diziliyor. Yardım paketi olacaksa insanların kafasına, çadırına fırlatılıyor. İnsanlar yardım almaya çalışırken de ölüyor. Filistin halkına gitmeye çalışan insani yardım da, tıbbi yardım da engelleniyor. Hatta yardım ulaştırmaya çalışan, ulaştıran öldürülüyor, tutuklanıyor, sınır dışı ediliyor. Bugün aynı zamanda Türkiye'de Ermeni, Rum ve Yahudilere yönelik en büyük saldırılardan biri olarak tarihe geçen altı yedi Eylül'de yaşanan pogromun yetmişinci yıl dönümü. Savaşın din, dil, ırk fark etmeksizin en çok kadınları ve çocukları etkilediğini çok iyi biliyoruz. altı yedi Eylül'ü yaşatanların mirası bugün ırkçı, ayrımcı politikaları sürdüren siyasal iktidarın politikalarında kendisini göstermeye devam ediyor. altı yedi Eylül'ü unutmuyoruz. Pogromlara ve ırkçı saldırılara maruz kalan Rum, Ermeni, Yahudi kadınların, Mahsa Amini isyanıyla sokaklara dökülen İranlı kadınların, Rojava'da kazanımlarını savunan Kürt kadınların, IŞİD ve Selefi çetelerin soykırımına direnen Ezidi kadınların, H T Ş'nin ve güdümündeki cihatçı çetelerin soykırım saldırılarına direnen Alevi kadınların ve iki yıldır Siyonist işgale ve soykırıma direnen Filistinli kadınların direnişi aynı mücadele hattında ortaklaşıyor. Dili, dini, ırkı ne olursa olsun dünyada sınırları aşan kadın dayanışmamızla erkek egemen sisteme, yerleşimci sömürgeciliğe, soykırıma ve işgale karşı direnen kadınlarla mücadelemiz ortaktır.
Azadi! Jiyan Azadi! Jiyan Azadi!